Kazakistan Kurban Bayramı'na hazırlanıyor. Kazakistan'ın Baş Müftüsü Naurızbay Taganulı ülkedeki hazırlıklar hakkında bilgi verdi.
Барлығымыздың отбасымыз.
Kazakistan Müslümanları İdaresi Başkanı Başmüftü Naurızbay Taganulı'nın katılımıyla Kurban Bayramı'na ilişkin basın toplantısı düzenlendi. Başmüftü, Kazakistan'da Kurban Bayramı'nın altı Haziran'da başlayacağını açıkladı. Müftülüğün internet sitesinden kurbanlık satışının yapıldığını hatırlatan Başmüftü, istenirse müftülüğün bağışçılar adına kurbanları kesip ihtiyaç sahiplerine dağıtacağını söyledi. Naurızbay Taganulı, şehirlerin dışına kurulan kurban kesme noktalarında hazırlıkların tamamlandığını da bildirdi. Taganulı, bayramlarda toplumdaki kaynaşmayı çoğaltan geleneklerin sürdürülmesi gerektiğini vurguladı.
Айт күндері аз да болса садақа беріп, қараусыз қалған қарттарға, жетімдер мен көпбалалы отбасыларға көңіл бөлу сауапты іс.
Bayram günlerinde büyükleri ziyaret ederek hayır işleri yapmaya çağırıyoruz. Özellikle yalnız yaşayan kişilere, yetim çocuklara daha çok sahip çıkalım.
Құрбан айт тек құрбан шалумен шектелмейді.
Çok çocuklu ihtiyaç sahipleri ailelere elimizden geldiği kadar yardım etmeye çağırıyoruz.
Бұл ағайын арасын жақындата түсетін күн. Араздасқан адамдар татуласып, өзара кешірім жолын ұстанады.
Biz de müftülük olarak hayır kampanyalarımıza devam edeceğiz.
Айт күндері туысқанның басын қосып, қарым қатынасты күшейту күшейткен абзал.
Müftü Taganulı, esnafa da çağrıda bulundu, halka makul fiyatlar sunalım dedi. Kazakistan'ın başmüftüsü ayrıca tüm Kazakistanlıları bayramda düzenlenecek yardım kampanyasına katkıda bulunmaya davet etti.